İzinsiz yani. Kaçak dediğimiz izinsiz. Yurda izinsiz giriş yapıyor.
Bir de ayrı şeyden gelen Güneydoğu'daki büyük yapraklı.
Ha, Güneydoğu'da hem yani kaçak çay içiyoruz. Ha, öyle anlaşılmasın yani. Onun için. 2012 yılında yurda kaçak yollarla giren 18 ton çay emniyet kuvvetlerimiz tarafından yakalanmıştı. İl Müdürlüğümüz tarafından da hem Trabzon İl Kontrol Laboratuvar Müdürlüğü'ne hem de Erzincan İl Kontrol Laboratuvar Müdürlüğü'ne gönderilen numuneler analiz edilmiştir. Analiz sonuçlarına göre insan gıdası olarak tüketime uygun olmadığı görülmüştür. Dolayısıyla bugün burada bu çayları yakarak imha edeceğiz. Yapılan analizlerde gördüğümüz kadarıyla bu çayların içinde küf ve mantar, mikrobiyolojik olarak küf ve mantar tespit edilmiştir. Dolayısıyla insan gıdası olarak tüketime uygun değildir.